Lan oğlum yavaş ye şunu, pancar motoru gibi çıt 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 çıt. Kitap okuyoruz şurada, görmüyor musun?
Kitap senin neyine lan? Sen git koyun otlat.
Lan ne yapacağımı sana mı soracağım?
Tabii bana soracaksın oğlum. Ağayım lan ben.
<laughs> A'ya bak lan. İki adımlık yerde hapsolmuş. Çekirdek çıtlıyor. Ya senin bu halin nasıl olacak be Baran?
Gün olur, devran döner. Ben özgürlüğüme kavuşurum, ağalığıma kaldığım yerden devam ederim. Sen ne yapacaksın lan? Çoban geldin, çoban gideceksin. Yazık.
Lan ağa olmuşsun, ağa olmuşsun da adam olamamışsın. Benim sinirlerimi bozma yoksa çok fena olur.
Allah'ına sinirlerini bozarsam ne olur? Yine beni bulup kaçar mı? Korkak.
Lan sen kime korkak diyorsun lan?
Sana diyorum lan. Ne yapacaksın? Hı? Ne olur? Ne yapıyorsun lan? Ne yapacaksın? Bak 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 hele domuzcuya bak bak. Hele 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 hareketlere bak bak.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Gene mi kavga ediyorsunuz?
Yok gülüm. Allah'ın arabasıyla benim ne işim olur?
Şirinim, bana yemek mi getirdin? Çok sağ ol.
Vallahi ben şöyle ortaya koyuyorum. Artık hanginiz yerse.
Lan oğlum koskoca ağa kızı bir marabaya yemek getirir mi? Tabii ki bana getirdi. Sen ekssin oğlum, eks. Eks ne biliyorsun zar?
Ex mi? Oğlum ben Şirin'in vazgeçilmeyen aşkıyım. Biliyorsun değil mi? Öf! Bak kıyamam, görüyor musun? Elleriyle yapmış bana getirmiş.
Lan oğlum o köprünün altından çok sular aktı. Biz Şirin'le Karadeniz'de aşkımızı çok iyi yerlere taşıdık.
Lan senin gibi kara keçiler bizim aramıza giremez. Sen rahat ol.
Lan geçti geçti. Oğlum tren kaçtı gitti lan. Karadeniz'in dağları taşları, fındıkları fıstıkları, hamsileri çörekleri Şirin'le büyük aşkımıza şahittir artık. Geçmiş olsun. Ver o tepsiyi.
Tepsi mi istiyorsun?
Hı hı.
Tepsi istiyorsun.
He.
Al.
Ha şöyle yola gel. He içebilin suyu. Soğuk su iyi gider bunun üstüne.
Sırılsıklam aşığınım, şirinim. Baran'ın eline sağlık.